Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni aldığım şeyleri tanıtıyorum. Part 1. İlk aldığım, dün aldım bunu. Bu bisikletin jantlarına takılıyor bunlar. Böyle yıldızlar var. Şöyle şeyler iyice göstereyim. Arkadaşlar, ondan sonra şu Squid Game şeyinden 5 taş var. Arkadaşlar, sesi de iyi baya. Arkadaşlar, böyle iki ürünümüz. Üçüncü ürünümüz böyle Fenerbahçe'nin yumurtlayan silgisi. Şöyle bir tane daha. Tam 5 tane silgi yumurtluyor. Arkadaşlar, içinde bir tane daha var. Şöyle de bunu çıkaramadım. Bunun ucu bitti. Bitik geldi. Böyle arkadaşlar, son ürünümüz şöyle vites kutusu şeklinde bir anahtarlığımız var. Şöyle arkadaşlar. Oynanıyor. 6 vites R'si. Şöyle anahtarlık için böyle. Arkadaşlar, bir part 2'si gelecek. Yeni şeyler aldığımda part 2'si gelecek. Sizi seviyorum. Görüşürüz.